Merhaba öğretmenim, bu videoda yıllık plan nasıl istenir uygulamamızdan bundan bahsedeceğim kısaca. Uygulamamıza girdikten sonra iki yerden yıllık plan isteyebilirsiniz. Bunlardan birincisi doğrudan kazanım sayfasında isteyebilirsiniz. Örneğin beşinci sınıfta beden eğitimi derslerine giriyorsunuz. Beden eğitimi kazanımına tıkladığınız zaman sağ üstteki üç yıldıza gidiyorsunuz ve aşağıda yıllık plan iste diye bir buton çıkıyor. Bu sayfaya geldiğiniz zaman adınızı, soyadınızı, e, mailiniz zaten burada kayıtlı olacaktır. Okulunuzun adını, müdürü, e, kaçında başlıyorsa okul bunun tarihini, zümre arkadaşınız varsa bu kısma zümre arkadaşınızı, örneğin ben buradan bir tane yazayım. Burada görmüş olduğunuz isimlerin tamamı afakidir, gerçek değildir. Mesela diyelim ki Hasan e, Yılmaz. Yazamadım. Hasan Yılmaz dedim. Ekle butonuna, sağda görmüş olduğunuz ekle butonuna basıyorum ve bu isim de aşağıya gördüğünüz gibi ekleniyor. Eğer zümreniz gittiyse onu çıkartmak istiyorsanız şurada görmüş olduğunuz Şurada görmüş olduğunuz eksi ikonuna veya butonun herhangi bir yerine bastığınız zaman da o kişiyi silebilirsiniz. Bunları doldurduktan sonra buradaki talep et butonuna basmanız yeterli. Dosyanız mailinize gönderiliyor. Bu kadar basit öğretmen evrakta yıllık plan istemek. Bir diğer seçenek de e, aynı yıllık planı şuradaki butondan da, menüden de isteyebilirsiniz. Zümre yıllık plan ve günlük plan butonuna bastığınız zaman karşınıza böyle bir üçlü menü gelecek. Buradan yıllık planı seçeceksiniz. Diyelim ki beşinci sınıfta yine beden eğitimi öğretmenisiniz. Geldiniz beşe tıkladınız, sonrasında beden eğitimine tıkladınız. Yine aynı sayfaya buradan da ulaşabilirsiniz. İsimleri bir kere doldurduğunuz zaman bunlar burada kayıtlı olarak kalıyor. Bir sonraki dosya istediğinizde aynı isimler, aynı okul adı vesaire otomatik olarak gelecektir. Böylelikle işinizi gerçekten hızlandırmış olursunuz. İstediğiniz dosya birkaç saniye içinde muhtemelen mailinize gelecektir. Gelmezse, ki çok zor ihtimal gelmemesi ama yine de bir şey olur gelmezse, oluşturulan dosyaların kısmından e, görmüş olduğunuz gibi bu dosyayı gidip buradan indirebilir veya linkini kopyalayarak bilgisayara indirebilirsiniz. Yıllık plan istemek bu kadar kolay. E,